Evet, Yağız'cığım kahvaltısını yapacak. Peynir ve yumurta ayarladık. Şimdi yolda giderken onu yiyecek. Acıktın mı Yağız? Acıkmış çok. Wait. Aa, alala kaşığı almışım Yağız şeyden. Çatalı almamışım. Al şu bakalım. Afiyet olsun. Ne istiyorsun Yağız? Meyve suyu. Al bakalım. <laughs> Bu Zühre Ana'nın şeyleri, karadut şurubu var ya, ondan. Sulandırıyoruz, içiyor böyle. Meyve suyu onun. Ay helal. Hadi al bakalım yumurtanı da. Afiyet olsun. Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Çeşme'ye gidiyoruz. Vlog başlatmak istedim. Yağız yolda uyuyakaldı aslında. Tabii ama geç yatmıştık. Normal uyuması. Öyle. Bugün benim doğum günüm. <laughs> 28 oluyorum. Öyle bir Çeşme'ye gidelim, denize girelim dedik. Şu an yoldayız, geldik sayılır. Öyle. Yağız uyanınca görüşürüz. Şimdi Çeşme'ye geldik. Denize giriyoruz. Su, yani hava kapalı evet ama su o kadar güzel ki. Sıcacık. Hadi yüz anneciğim. Aa, ne oldu? Kovayı mı getiriyor abla? Vay be. Küreği kovaya getiriyor değil mi? Saçını düzeltseydi çocuk. Çırp anne. <laughs> Ya çok komiksin.
Şaka şaka, komik.
Neden hayır?
Çok güzel. Aa, bravo benim kızım. Anne hoş geldin. Güzel mi su? Beğendin mi? Önceden Yağız denizi hiç sevmiyordu ama artık çok seviyor. Güzel mi? Orada gidecek, evet. Gidecek. Gel anneciğim. Şimdi Makro Center'dan alışveriş yapıyoruz. Ay şunlar çok hoş. Filtre kahve için. Balıkları falan alıp gideceğiz. Mangal yakacağız sonrasında. Ay çok güzel şeyler vardı. Şimdi eve götürene kadar ben bunları kesin kırarım. Şu çok güzelmiş. Anneciğim öyle yapılmaz. Ya ya ya.
Anneciğim süt şimdi gidiyor şimdi.
Yağızlık mekan. Evet anneciğim, bunlar sana aldığım şeylerden. Ne bu? Evet, bulgur. Evet ama şu an almayacağız. İzmir'de değiliz. İzmir'e gidince alırız. Anneciğim. Sanki çeşme nereye bağlı? Bendeki de laf. Anneciğim. Şunu da buraya takalım. Her tarafı yıkıyoruz ya. Hadi gel. Anneciğim o kırılır. Lütfen. Hadi gel bakalım başka neler var. Nasıl bu köpük çıkartıyor?
Baba bak sana
Evet. Köpük çıkartacak. Hadi aldığımız sepete koyalım. Parasını ödeyeceğiz. Sonra köpük çıkacak, değil mi?
koy.
Koyacak şimdi, bekle.
Zıpla hadi, zıpla.
Evet anneciğim git. Git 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 git. Zıpla şimdi.
E niye indin o zaman?
Ayağının biri havada.
Baban geldi ama geldi tamam.
Sen salıncakta mı sallanıyorsun? Bu bir ilk. Bu bir ilk.
Hızlı istedi ama.
Yok, hızlı sallama.
Hayır.
Tamam.
Tamam. Durdurdum.
Vay be, sen
Hızlı istedi az önce.
salıncakta mı sallanıyorsun sen? Aa! İlk defa görüyorum bunu. Ya salıncakta sallanıyor.
Yavaş mı sallayayım?
Bu bir ilk.
O zaman yavaş.
Normalde sallanmayı hiç sevmez. Şimdi akşam yemeğine geldik. Şöyle çok güzel bir yer. Burada organizasyonlar yapılmış işte, kına, düğün gibi.
Tamam dur.
Ama akşamları da bazen böyle şey yapıyorlarmış.
Kay bakalım kaydıraktan.
Kendin getir, pişir, ye. Ateşi hazırlıyorlar işte. Servis. Güzel ya. Beğendim mekanı. Şu an sakin. Bu biz varız. <laughs> Anneciğim, traktörünü almamı ister misin? Peki. Şu traktörle uyuyor ya. Şaka gibi. Şu traktörle uyuyor.
Hayır. Hadi sen kay sen, ben değil.
Woohoo! Herkese ertesi günden merhaba. Şimdi tekne turuna geldik. Teknenin önüne gidiyoruz.
Yağız beğendin mi? İyi mi? Bir daha gelelim mi? Ne var orada? Evet Erdi Bey, bir Çeşmeli olarak burası Eşek Adası. Yani suyun dibi gözüküyor ya, çok güzel.
Bir tane eşekler var.
Ama eşek yok. <laughs> Hadi girelim.
Göktaş misafirleri.
Sevdin mi bu tekneyi?
Yemek servisimiz başlamak üzere arkadaşlar.
Kameraya bakıp söyler misin?
Lütfen teknemizin birinci katında restoran bölümünde kendinizi alın.
Sevdin, güzel mi? Yine gelelim mi?
Hepinize afiyet olsun.
<laughs> Su sıcak mı? Soğuk mu? Ama girince alışıyor musun? Evet, soğuk. Ama girince alışıyoruz değil mi? İlk başta soğuk ama sonra çok güzel, sıcacık oluyor. Tabii alışıyorsun. İnsan çıkmak istemiyor. Şimdi yemek yiyeceğiz. Alt kata ineceğiz yemek yemek için. Babamızı bekliyoruz. İş görüşmesi yapıyor. Haydi gel inelim anneciğim. İnelim mi aşağı? Balık yiyeceğiz. <gasps> Acıkmadın mı yoksa? <laughs> Biz aşağı inelim. Bir yemek yiyelim. Sonra diğer koylara gideceğiz. Yüzeceğim Mıyız?
Çok.
Soğuk ama yüzecek misin?
Çok. Çok. Anne.
Hı?
Çok anne.
Soğuk ama girince güzel oluyor değil mi?
Anne yukarıya kaldırsalım ne olur?
Üşüyor musun? Ama girince güzel olmuyor mu? Nasıl yüzüyorsun? Bir anlat bakayım, kameraya bir anlat. Nasıl yüzüyorsun? Çok bir göster bakayım. Nere?
Güneş yok ki.
Değerli misafirlerimiz, yavaş yavaş ikinci durağımız olan Yeşilkoy'a yanaşmak üzereyiz arkadaşlar.
Yeşil koymuş burasının adı.
Sizler de etrafınıza baktığınızda
Neymiş?
Yeşil
doğanın bizlere sunduğu güzellikleri fark edebilirsiniz. Yeşilkoy'da denize girmek için tek yapmanız gereken şey benden teknemizin motorları stop haline geldi anonsunu beklemek olacak arkadaşlar. Yavaş yavaş ikinci durağımız olan Yeşilkoy'a yanaşmak.
Orada hemen bir yatak hazırladım ona. Uyuyacak şimdi inşallah. Traktör hep elinde. Bir tek denize girerken almıyor. O da bu ses çıkartıyor işte. Bozulacak diye. Onun dışında hep elinde. İyi uykular anneciğim. Tur bitti. Şimdi yavaş yavaş geri dönüyoruz artık. Birazdan uyanır herhalde Yağız.
Şimdi bitti, geldik.
Zeyni'ye ne diyor, yanına çağırdı ya. Harika.
Güzel miydi, beğendin mi?
Oradaki çağırdı ya, gel bir şey söyleyeyim.
Ya sen az önce ne dedin? Oy, o ne biçim korna ya? Yok, az önce sen ne dedin? Mama dedin ama ondan önce sıkıldım dedin. Nasıl sıkıldım diyorsun, söyler misin bir? Ne? Sıkıldım. Şimdi eve gideceğiz. Yağız mama yiyecek. O burada yok ki bak. Nerede var? Hani? Öf. Annem var mı annem? Anneciğim orası da yol. Orada yok ki yemek yiyecek yer. He, tamam anneciğim. Gidelim. Ama evde köfte var, pilav var, olmaz mı? Neden? Burada da var, evet. Pilav yok mu? Evde var ama. Tamam, yiyelim. Mama yiyelim.
Yok anne.
<laughs>
Mama. Yok. Mama. Yok anne.
Evet anneciğim, acıktın değil mi?
Yavaş git baba.
Yavaş git baba.
Tamam.
Baban çok mu hızlı sürüyor? Çok mu hızlı sürüyor baban? Hızlı mı sürüyor? Öyle mi? Peki Yağız, bugün tekne turu nasıldı? Sevdin mi? Yine gidelim mi? Peki yüzmek nasıl? Güzel mi yüzmek? Ama kameraya bakıp söyle. Güzel mi? Güzel, evet. Teşekkürler.
Ne baba? Ne de var? Ne de var?
<laughs>
Ne var?
Ne var annem?
Ne baba?
Evet.
Anne.
Evet anneciğim, mama var.
Ne var? Dede
<laughs> Çenesi düştü.
anne.
Herkese merhaba. Biz eve geldik şimdi. Bir şeyler yedik. Tabii hemen çıkıyoruz geri görümcemlerle. Dondurma yemeye gideceğiz. Yani gözüküyor mu? Gözüküyor tabii, gözükmez mi? Şurasının farkı. Çünkü burama güneş kremi sürmeyi unuttum. Tabii çocuğa sür. Ona bir şey <laughs> olmasın diye dikkat et derken oraya sürmemişim. Birazcık fazla yanmış. Olsun, bir iki güne gider herhalde. Öyle. Şimdi beni bekliyorlar aşağıda. Hemen gideyim.
Dondurma yiyip gelelim. Yorulmak yok. <laughs> Tamam kalk. Hayır ısırmak, sarıl sarıl, ısırmak yok. Sarıl Ata, sen de sarıl. Tamam. Oh oh. Düğün mü burası? Ne dikkat et, kaldırım var. Ağzını yüzünün haline bak. <laughs> Ne oldu, acıttı mı? Ata bir daha yapmadı. Acımış Ata, bir daha yapma. Tamam, sarılacak sarılacak. <laughs> Tamam yeter. Hayır hayır hayır. Havuz değil burası. Öyle zıplanmaz. Gel. Oo, çok güneşli. Hı, şöyle yapalım. Herkese merhaba. Biz şimdi Forum Bornova'ya geldik. Bugün günlerden cumartesi. İş arabamız tamirdeydi. Oldu diye çıktık aslında. Erdi'yle birlikte onu alıp dönecektik ama olmamış. Erdi orada kaldı. Biz şimdi Yağız'la Forum'a geldik. Biraz scooter sürecek. Biraz dolaşacağız. Öyle. Hadi gelin birlikte gezelim.
Hızlı yapma, hızlı yaparsan ceza yazarım.
<laughs> Nasıl gaz veriyorsun? Bir gaz ver. O şu an bir şey yapamadı. <laughs> Hadi devam et, devam et. Devam et. <laughs> Yağız. Bir bana bakar mısın? İyi oldu mu? Bir bana bakarak söyle. Bana bak. Hadi devam et, bas gaza. İyi mi? Ne istiyorsun? Dondurma. Hadi gel, nerede satılıyor bakalım. Hadi.
İyi oldu mu böyle? Dikkat et ama bak abilere çarpacaksın. Yağız. Düz devam et. Hadi düz devam et, bas gaza. Oğlum dedim, o da bunu beğendi, bunu istiyor. Bunu aldık. Fena değil tipi. Bir de boxer ve kilot aldım. Evdekiler yeterli gelmiyordu. Öyle dolaşıyoruz. Babamızı bekliyoruz. Yağız, iyi mi dondurma? Şimdi ara verdik bir scooter sürmeye, dondurma yiyoruz. Oh, afiyet olsun. Ha, peçeteyi mi ver? Al. Kameraya bakmadan. İyi mi? Afiyet olsun. Beğendin mi bakayım? Ne kadarmış? Evet, 1300 lira. 1300 lira evet. Halbuki daha geçen hafta aldık. Yağız, müzikler iyi mi?
Arabaya gelirsiniz arabaya.
Yağız. Vay. Çıkart yakana tak, yakana. Benim gibi buraya yakana tak. Bak şöyle yardım edeyim mi? Bak bir tanesinin içine doğru. Ha. Bakayım. İyi oldu. Tam öyle öyle. Öyle. Öyle duracak anneciğim. Tam kafana tak. Ha, tam böyle iyi, iyi. Şaka gibisin oğlum ya. Az önce servis açılmadı diye kendini yırttı. Artık o da servis istiyor. Öyle mi yiyeceksin? Tabağının hepsini bitirecek misin Yağız? Tamam ama kağıdın dışına sürme çatalını kaşığını. Telefonla çekime devam ediyorum çünkü kamera çok karanlık çekiyor. <laughs> Burada hafif yağmur çiseliyor da o yüzden şapka taktık. Ama hava sıcak, çok etkilenmiyoruz. <laughs> Ata ya topu koşturuyor. <laughs> Yağız yetişemiyor.
Ayakla Yağız, ayakla. Ayakla. Bravo. Çıkalım bari, oralar çok yeşillik. <laughs> Yağmurun ortasında kaldık. Aslında biraz atıştırıyordu. Bekledik. Şu an hızlandı ve artık kesilmiyor. Kaçıyoruz. Üşümüyorsun değil mi Yağız? İyi mi peki ıslanmak?
İyi.
Evet, çok iyi bence de. <laughs> Ah, ne bu? Şimşek. Evet, şimşek çakıyor.
Şu.
Burada ne var? Deniz.
Şu.
Evet.
Di.
Deniz. Oo, tam zamanında çıkmışız. Gerçekten. Üstünü değiştirmedim ama içine başka tişörtü taktım, soktum. Şimdi iyiyiz, üşümüyor. Zaten hava sıcak. Arabaya gidiyoruz. Güzeldi, eğlenceliydi. Devam et anneciğim. Babanın arkasından. Babanın arkasından. Tamam, sen indirme ayaklarını. <laughs>